Bodrum'da bir iş yerinin sahibiyle kavga eden bir kişi iş yerinin camlarını kırdıktan sonra çıktığı çatıdan güçlükle indirildi. Alınan bilgiye göre Barlar Sokağı olarak bilinen Cumhuriyet Caddesi'nde faaliyet gösteren bir işletmenin sahibiyle HY arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine HY işletmenin kapısının camlarını kırdı. Daha sonra işletmenin çatısına çıkan HY ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekiplerine de teslim olmamak için uzun süre direndi. Polisin yoğun ikna çabaları sonucunda öfkeli vatandaş güçlükle çatıdan indirilerek gözaltına alındı.
Tişörtünü alsana. Kadir bir tane ilaç istiyorum lan 3 saattir. Tamam hadi. Al tişörtünü al eleman.
Olayı gören ve HY'yi tanıyan Yunus Emre Korkmaz, yalnızlık korkusu var, yalnız kalacağını sanıyor galiba. Birkaç gündür biz destek olduk ama ne olduğunu anlamadık, kendisi işsizdi diye konuştu.
Bundan dolayı geçirdiği bir yalnızlık kompleksi, sinir krizi, başka bir şey değil yani.
Olay yerine gelen sağlık ekiplerince Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılan HY, burada yapılan muayene ve tedavinin ardından ifadesine başvurulmak üzere İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.